Merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Bir önceki videomuzda kurduğumuz açı sorusunu çözeceğim. Soruda verilenleri inceleyecek olursak, şekilde bilinmeyen açılar bir, iki, üç, dört, beş ile orantılı verilmiş. A B C üçgeninde B ve C taban açıları yedi alfa yedi alfa gözüküyor. Açı bilgilerinden üçgenin ikizkenar üçgen olduğu görülüyor. Bu şartlarda alfa açısını bizden bulmamız isteniyor. Bu tür sorularda bizim atmamız gereken adımlar şunlar olabiliyordu. Ek çizimler sayesinde üçgenin iç veya dış bölgesinde ya da her iki bölgesinde ikizkenar üçgenler, eş üçgenler, eşkenar üçgen kurmaya, görmeye çalışıyorduk. Bunlar yetmiyorsa karşımıza özel dörtgenler çıkabilir, çemberde açı bilgileri çıkabilir. Bunu artık çizerek sizler de görebilirsiniz. Eş kenarları renklendirdim takibi kolay olsun diye. Çizimimize e, tepe noktasından yükseklik çizerek başlıyorum. A noktasından bir yükseklik çizdim. Bu yüksekliğin biz simetri doğrusu olduğunu biliyoruz. Şuradaki A'ya bir isim verelim. Açı doksan derece. Buraya H dedim. Peki simetri doğrusu üzerindeki bir noktanın, buraya da isim olarak L diyeyim. Bir noktanın köşelerle birleştirilmesiyle oluşan üçgenler de gene ikizkenar üçgen oluyordu. L'yi <clears throat> C'ye birleştirerek burada B L C ikizkenar üçgenini gördük. Açı dağılımını hemen gerçekleştirelim. Açı dağılımından şuraya düşen açı üç alfadır. beş alfayı parçaladığımız için burası iki alfa olmuştur. Şurada e, ki açıları buraya yazmak istemiyorum. Şekli boğmak istemiyorum. Bu açılarda alfa cinsinden yazılırsa şuraya gösterirsem kırmızı noktada gösterdiğim açılar doksan eksi üç alfa olmuştur. Tabi burada da e, ters açılardan dolayı şurada da doksan eksi üç alfayı görebiliyoruz. Bu çizim sayesinde <clears throat> e, şurası zaten K noktasıydı. Oraya ismini yazalım. C K'nın orada A L C üçgeninde açıortay olduğu konumunu görüyoruz. Bu açıortaylık bize bir şeyleri hatırlatabilir. Bir tane açıortay var iken iç merkez vardır hükmünü ortaya koyamayız. Yeterli delil yok. Yani orada K noktası özel noktadır deme konumunda değiliz. Diyemeyiz henüz daha. Peki şunu yapabiliriz. Çizimlere devam edebiliriz.
E, tepe noktası C noktası olacak şekilde e, bir taban taban köşesi de A olacak şekilde yeni bir ikizkenar üçgen çizebiliriz. Onu gene ben yeşille çizmek istiyorum. E, tepe noktası C noktası olacak. Tepe açısı dört alfa olacak. Taban e, köşelerinden birisi A olacak şekilde yeni bir ikizkenar üçgen çiziyorum. Yani C L doğru parçasını uzatarak A C'ye eşit olacak şekilde burada bir ikizkenar üçgen kurmayı hedefliyorum. Tahminen böyle bir çizim yaptım. O halde yeni ikizkenar üçgenin tabanını çiziyorum. Şuraya da K dedik, L dedik. Buraya da M diyelim. Evet. Yaptığımız iş tekrar A, C, M ikizkenar üçgenini kurduk. Tepe açısı dört alfa olarak biliniyor. Peki bu ikizkenar üçgende de normal şartlarda K C'nin simetri doğrusu üzerinde olduğunu bildiğimiz için bu A C M üçgeninde de tabana ait yüksekliği, tepeden tabana ait yüksekliği çizmeye çalışıyorum. Yani simetri doğrusunu, eksenini çizmeye çalışıyorum. Maviyle çizdiğim eksen A C M üçgeninde simetri doğrusudur. Simetri doğrusu üzerindeki bir noktanın taban köşeleriyle birleştirilmesiyle yine ikizkenar üçgenler oluştuğunu biliyoruz. Bu defa M'yi K'ya birleştirerek burada da içeride de ikizkenar üçgenler kurmaya, görmeye çalışıyorum. Peki açı dağılımına devam edecek olursak burada e, şekli boğmak istemiyorum ama şu e, A K C üçgeni ile M K C üçgenleri şunlar eşittirler. Kenar açı kenardan eşittirler. Tekrar ediyorum. Bu noktalı olarak göstermeye çalıştığım üçgenler eşittirler. Dolayısıyla buraya da M'ye de gene şu parça açıya da bir alfa gelecektir. Burası da bir alfa olacaktır. İki iç açının toplamı şuraya geldiğinden dolayı buralarda da üç alfalar normal şartlarda var. Bunları yazsak da olur, yazmasak da olur. üç alfalar burada var. Ancak ilk ikizkenar üçgende çizdiğimiz, kırmızıyla çizdiğimiz yükseklik açıortay olduğundan dolayı şu parçalara isimler vereyim. Birisi alfaydı, birisi teta olsun. O halde buradaki açı da alfa artı teta olacaktır. Açıları harflendirdik. Açı dağılımını yaptık. Şimdi buradan yine açılardaki açı dağıtımındaki yazabildiklerimizi yazmaya çalışalım. Şuraya bir isim verelim. Burası da T olsun. M T K üçgenine bakıyorum şimdi. M T K üçgenine bakıyorum. Burayı M açısını şurada üç alfa olduğundan dolayı yazarsak alfa cinsinden burası doksan eksi üç alfa olarak yazılabilir. Biz doksan eksi üç alfayı biraz önce de kullanmıştık. doksan eksi üç alfayı biz şöyle bariz bir kırmızı noktayla gösterdik. Bakın o kırmızı noktalar buralarda da var. Burada da var. Dolayısıyla şu anda eşkenar üçgen e, göremedik. Ancak şunu görebiliyoruz. Dikkat edersek e, ölçüleri aynı olan açılar aynı doğru parçasını görüyorlar. Onu biraz e, öne çıkartmaya çalışayım. Mesela şu A K doğru parçasını sarıyla çizmiş olduğum aynı doğru parçasını gören kırmızı noktalı açılar var. Onları göstermeye çalışayım. Hatta ok kullanarak bunu şöyle gösterelim. doksan eksi üç alfa burada e, sarı doğru parçasını yani A K'yı görüyor. Şurada da L'den gelen doksan eksi üç alfa aynı sarı doğru parçasını görüyor. O halde e, çemberde açı bilgilerini e, hatırlayan öğrencilerimiz A M L K'nın kirişler dörtgeni olduğunu ya da A M L K noktalarının çembersel olduğunu yazabilir, söyleyebilir. Yazıyorum buraya. A M L K kirişler dörtgeniymiş. Bir başka ifadeyle A M L K noktaları aynı çember üzerinde. Bu çemberi şekil e, üzerinde çizmek istemiyorum. Şekli boğmak istemiyorum. Taslak olarak şurada yan tarafta göstermeye çalışayım. Bu A M L K <clears throat> A M L K dörtgenini buraya taslak çiziyorum. Buradan çemberde açı bilgilerini hatırlamış olacağız. Bu taslak çizimdir, gerçek çizim değildir. Köşegenleri de çizdiğimde, isimlendirdiğim zaman buradan e, açı bilgilerini hatırlayacağız. A noktası, e, M noktası, L noktası ve K noktası. Biz <clears throat> bu şekilde e, yani e, A M L K dörtgeninde açılara baktığımız zaman e, K M L açısının yani şuranın alfa olduğunu şekilde görüyoruz. Şurada var o. Aynı mantıkla e, L A K açısının da şuranın da teta olduğunu görüyoruz. Bakınız burası da teta. O halde bunlar e, aynı yayı gören çember açılardır. Alfa ile teta'nın birbirine eşit olduğunu buradan açık seçik sağ tarafta göstermiş oldum. Buradan da artık sonuca gelmiş oluyoruz. Demek ki ilk üçgende açı dağılımına baktığımız zaman tabanda normalde yedi alfa, diğer tabanda gene yedi alfa var. Alfa teta'ya eşit olduğundan dolayı tepeyi sayarsak, şunun tamamını sayarsak burada dört alfa oluşmuş oluyor.
Bunların toplamı yüz seksen olduğundan dolayı yedi, on dört, on sekiz alfanın on derece olduğunu bilmiş bulmuş olduk. İşte burada e, anlatmak istediğimiz, vermek istediğimiz mesaj, sabırla e, doğru çizimler yaptığımız takdirde e, bu çizdiğimiz ikizkenar üçgenler, eş üçgenler, eş üçgenler bize mutlaka sorunun çözümünü sağlayacaktır. E, tabii görmek kolay olabilir ama e, beklenen zamanda, uygun zamanda görmek e, biraz maharet istiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu ve benzeri videoları e, akabindeki derslerimizde inşallah paylaşacağım sizlerle. Başarılar dilerim, esenlik dilerim. Hoşça kalın.